Давайте заспіваємо калину. Давай, Кать.
Слава Україні!
Слава! Слава нації! Смерть!
Allah
Okuyun, tamam. Var. 1,5. Tamam. Geç kalmıyorum. Program tam gidiyor. Ben kontrol ediyorum.
Структура, это все уничтожили. Мы с родителями 10 дней, 10 дней мы просидели в бомбоубежище у меня дома, у меня частный дом. И 5 числа нам пришлось уехать с Ирпеня.
Hı hı.
К сожалению, я не знаю, как на сегодня обстоят.
Da, hanımefendinin dediğine göre Kiev'e yakın bir bölge var, İrpen şehri. Kendisi oradan savaşın ilk günlerinden beri orada olduğunu söylüyor. Yakınlarını kaybettiğini söylüyor. Ateş altına tutulanların olduğunu söylüyor. Ve savaşın bir döneminde sığınaklarda kalmışlar mecbur karşısında, yani mecburiyet karşısında.
И мне пришлось бороться на два фронта. У меня онкология, это одна война.
Evet.
Вторая война, мы остались без дома, мы остались без работы, без ничего. Мы никогда не простим России. Я никогда не прощу это, что они сделали с Украиной, с нашим родным домом. И мы очень хотим помочь нашим украинцам, поддержать их сегодня. Хоть как можем. Мы просим гуманитарную помощь, мы просим у всех стран.
Hanımefendi kendisi avukat olduğunu söylüyor. Ailesinin, annesinin babasının Kiev'e yakın 300 kilometre yakınlıkta bir şehirde kaldığını, kendi evlerinin tamamen yok olduğunu ve Buça şehrinde çocukların, yaşlıların demeden, fark etmeden herkesin öldürüldüğünü, kendi eşi de burada ki zaten kendi eşi de bir 6 yıl önce yine Donbas bölgesinde savaşta yaralandığını, buraya geldiklerinde onkoloji hastası olduğunu ifade ediyor. Ve bütün dünyaya çağrı yapıyor ki bu savaşı sonlandırması adına lütfen çaba gösterin. Ve Türkiye'den de istekleri, biz güçlü ülkeyiz, savaşabiliriz. Topraklarımız adına sonuna kadar mücadele etmeye de hazırız. Bütün Türkiye'den istekleri Her türlü teknika, her türlü humanitar yardım, tıbbi yardım, gıda yardımı sizlerden rica ediyoruz diye söylüyor ve Türk halkına da teşekkürlerimizi bildiriyoruz. Bütün işte işimiz, ailem oradaydı. Savaş başladığında da Kiev'deydim. Savaşın 5. günü Türkiye Cumhuriyeti'nin işte Büyükelçiliğin çabaları sonucu ilk tahliyelerde Romanya sınırına Çernivtsi'ye tahliye olduk. Oradan otobüslerle Romanya'nın başkenti Bükreş'e tahliye ettiler. Oradan da uçakla İstanbul Havalimanı'na getirildik. Acı günler, zor günlerdi. Yakınımızı kaybettik İrpen bölgesinde. Benim kendi de depolarım oradaydı. Onlar da yandı. Geride kalanların Allah yardımcısı olsun diyelim. Bütün dünyanın bu konuya dikkatle yaklaşmasını ve oradaki savaşın sonlanması adına ne gerekirse yapılmasını rica ederim.
Kiev bölgesinin özellikle Buça ve İrpin kasabasının kurtarılması Rusya'nın Ukrayna halkına karşı işlettiği vahşetli boyutunu gözler önüne sermektedir. Buça Belediye Başkanı Anatoly Fedoruk 280 kişinin toplu mezarlarda gömüldüğünü bildirmiştir.